iki bin on üç model ikon, daha önce birçok uygulama yapmıştık. Ee, şimdi sis farlarına yeni bir özellik ekledik. Parkları yak abi. Animasyon ledler, Amerikan parkları, ayna dahil hepsini daha önceden yapmıştık. Ee, sisleri yak. Sağ sinyal ver. Sislere V A G grubundaki gibi ters faz çalışma özelliği de ekledik. Sola ver. Bırak sinyali, dörtlüyü yak. Araç çalışmıyor vaziyetteyken de Follow Me modül olduğu için aynı özelliği gösteriyor. Bırak dörtlüyü. Selektör at. Sisleri kapatıp selektör at. Basılı tut. Selektör attığımızda sislerimiz de yanıyor. Sis selektör modülü var. Bırak. Farları yak. Sağa sola çevir direksiyonu. Aynı zamanda viraj aydınlatma özelliğimiz var. Aynı zamanda sislerde follow me özelliği de var. Parklar açık kalsın. Araca kedi gözü uygulaması da yaptık. Bu şekilde Amerikan parklarla beraber çalışıyor. Sağ sinyal ver. Sol taraf kesiyor, sağ taraf sinyal veriyor. Sola ver. Dörtlüyü yak. Bırak dörtlüyü. LED'lerin yanışı gece çok daha güzel. Gece de fotoğrafını paylaşacağız. İyi günlerde kullansın. Geri vitesimizde de led var. Plakalıklarımızda led var. Logo kamera da yapmıştık araca. Birçok uygulamasını yaptık. İyi günlerde kullanılsın.